Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mevlüt Karakaya, "Biz hükümetin ortağı değiliz" dedi. Anadolu buluşmaları kapsamında İzmir'e gelen MHP Genel Başkan Yardımcısı Karakaya'nın söylediği sözler gündeme oturdu. Ancak söylemin üzerinden 48 saat geçmeden Devlet Bahçeli kendi yardımcısını yalanladı. Mevlüt Karakaya konuşmasında "Biz ittifakın bir mensubuyuz. Hükümetin çalışmalarıyla ilgili eksiklikleri varsa ya da onlardan istenen talepler varsa biz bunları iletmek durumundayız. Bu anlamda hükümetin başarısı sonuç itibariyle ittifakı da etkileyecektir. Biz hükümetin ortağı değiliz. Bir hükümet ortaklığı, bir koalisyon yok ama biz ittifakız" ifadelerini kullandı. MHP Genel Başkan Yardımcısının sözlerine cevap grup toplantısında MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'den geldi. Bahçeli, "Hükümetin günahına da sevabına da ortağız" dedi.
Hükümet değilsek de, hükümete bakan vermemiş olsak da, Cumhur İttifakı'nın sevabına da günahına da sonuna kadar ortağız, anca beraberiz, kanca beraber olacağız.